Size anlatacağım diğer bir deyim de Nasrettin Hoca'nın fıkraları ve hikayeleriyle biraz ilgili aslında. Şöyle, size bugün anlatacağım deyim, ölme eşeğim ölme. Memlekette bir sene kıtlık olmuş. Arpa, buğday kalmamış. Kış da gelip çatmış. Nasrettin Hoca eşeğinin her gün arpasını azaltmaya ve hayvanın günlük payından kesmeye mecbur kalmış aslında. Her gün birer parmak eksilen arpa son zamanlarda iyice azalmış. Hoca hayvana yem verirken onunla konuşur gibi yaparmış. Aman benim emektar eşeğim, sakın açlıktan ölme. Senin için 10 dönüm yonca ektirdim. Hele bir bahar gelsin, hepsi de senin olacak. Bol bol yonca yiyeceksin. Yalnız şimdi biraz tasarruf etmemiz lazım deyip arpayı günden güne azaltırmış. Buna alışamayan eşek günden güne zayıflamış. İskeleti çıkmış ve bir sabah hoca ahıra girince eşeğin ölüsüyle karşılaşmış. Vah zavallı eşeğim vah! Tam tasarrufa alışmıştın ama ecel sana zaman tanımadı. Yemyeşil yoncalara hasret gittin demiş. İşte ölme eşeğim ölme deyimi buradan gelmiştir.